Efendim?
Skor kaçtı benim?
Peki herkese merhabalar. Oyun for Crew'la birlikteyiz. Gerçekten harikulade bir maç çıkardılar. Onlar da zaten bu maçın sonrasında epey bir sevindiler. Siz de ekranlardan görmüşsünüzdür. Yanımda Rövanş ve React var. Öncelikle Rövanş'a dönmek istiyorum. Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim yani. Nasıl olabilir?
Acayip sevindiniz.
Yani aslında beklemiyorduk bu hafta galibiyet almayı. Hani bir de çok iyi oynayıp hani gerçekten iyi oynadığımızı gösterince öyle herkes sevindi, mutlu olduk öyle yani.
Şahane. Bu arada yeni takımına da hoş geldin.
Hoş bulduk diyelim.
Peki şimdi React'la birlikteyiz. En son 10 kill'in vardı diye hatırlıyorum ama sonra herhalde o en son girerken 11 13 falan olmuştur. Ben de göremedim tam olarak. Sen nasılsın, nasıl hissediyorsun?
Ben bayağı iyi hissediyorum ama odada biraz hasar aldım.
<laughs> Neden?
Esnasında burnuma falan bayağı vurdular. Hakan vurdu herhalde. Ya o kadar beklemiyorduk ki. Evet.
Yani olur o kadar yani.
Sen yumruk attın React'e.
Ama yanlışlıkla oldu. Böyle yapacakken burnuna geldi yani. Kusura bakma kardeşim.
<laughs> Gerçekten bana da vuruyordun biraz önce ya.
Bir kasıt vardı bence. Yani kasıtlı yaptı bence. Öyle bir yumruk yok abi yani.
Artık bunu ondan şeyden sonra konuşursunuz, röportajdan sonra konuşursunuz. Evde konuşursunuz.
Ya çok beklenmedik bir galibiyet olduğu için hani bizi herhalde hafife aldılar. Biz de hafife alınmamamız gereken bir takım olduğumuzu göstermiş olduk.
Tabii. Gösterdi. Tabii neticede aslında rüya takım.
Evet tabii. Biz de o yüzden hani çok beklemiyorduk hani ama For'la sinerjimiz daha iyi.
Hı hı.
Dün geçen gün oynadığımız oyundan daha iyi bir oyun sergilemeyi başardık en azından. İlk maçta da kaybetsek bile. Bakalım.
İlk maçta da aslında yine hızlı başlamıştınız ama hani bu kadar sinyalini vermediniz oyunu alacağınızın. İlk maçla ikinci maç arasında sadece Supermassive'in sizi hafife alması mı vardı yoksa siz de bir şeyler değiştirdiniz mi onların oyun tarzını gördükten sonra?
Ya biz erken oyunda hani bir şeyler yapabileceğimizi gördükten sonra dedik ki ikinci maça daha rahat, hani en azından kaybedecek bir şeyimiz yok. Zaten herkes bizden kaybetmemizi bekliyordu. Hani neden olmasın dedik, agresif oynayalım. Agresif oynadık.
Kaybedecek neyimiz var ki dedi.
Yani biraz öyle oldu. Hani gerçekçi olmak gerekirse. Yavaş yavaş inşallah böyle yenmeye başlayacağız herkes inşallah.
Bayağı agresif oynadınız ama. Peki Naru'yu ilk etapta çok geride bıraktınız, çok geriye düşürdünüz. Herhalde en büyük erken safa önemli oyunlarınızdan bir tanesi de buydu. O sizin epey bir işinize yaradı herhalde, değil mi?
O çok bizim işimize yaradı. Yani oynadığı şampiyon zaten erken safhalarda çok güçsüz, kırılgan bir şampiyon. O yüzden çok işimize yaradı. Hani haritaya daha rahat dolaşabildik. Öyle de oyunu kazandık.
Revanş, peki alışabildin mi yeni takımına?
Ya alışabildim. Buradaki ortam çok daha iyi. Yani eğleniyoruz. Eğlenirken
O ne demek ya, sanki takıma değil de buradaki ortam daha iyi dedin de sanki
buradaki ortam daha iyi yani genel olarak. O yani daha iyi anlaşıyorum diyebilirim.
daha iyi mi anlaşıyorsun yani? Peki nasıl çalışmalarınız, yani eski takıma göre değerlendirdiğin zaman daha mı yoğun, daha mı serbest?
Biraz daha serbest ama Yoğun olmak bir yerden sonra ters gelebiliyor. Hani bu takımla dengeledik diyebiliriz bunu. Yani yeteri kadar çalışıp yeteri kadar eğleniyoruz. Yani dengeli bir stilimiz var diyebilirim yani.
Şahane. Peki dediğim gibi ilk galibiyetinizdi. Oyun for Crew bu mevsim için hayalindeki ne? Yani biraz önce dediniz ki hani bu hafta bir win almayı düşünüyorduk. Hani onu da yaptık. Bundan sonraki hani birazcık daha uzun dönem nedir kafanızda olanlar?
Yani biz şimdi her takım gibi hani kazanmayı istiyoruz ama bizim için en önemli olan şey takım oyunumuzu geliştirmek. Türkiye Büyük Finaline hazırlanmak. Yani ilk 3, ilk 4 gibi bir rakam söyleyemeyeceğim ama Türkiye Büyük Finalinde hani biz de buradayız diyeceğiz inşallah.
Şahane. Galiba Chris'in bir sorusu var. Bir onu alalım. Evet, geldi kendisi.
Teşekkürler bu arada. Öncelikle rövanşa yönelteceğiz bu soruyu, onu söyleyelim ve soru bu noktada yorumcularımızdan geliyor. Hatta maçı izlerken bizler de çok merak ettik. Rövanş neden acaba Cellat'ın çağrısını tercih etmedi Swain'e karşı ve yine canını yenileyen şampiyonlara karşı?
Cennetin çağrısını neden...
Cellat'ın.
Ay <laughs> dedim, kafam karıştı. Cellat'ın çağrısını neden tercih etmedin diyor.
Hangi eşya <laughs> oluyor ben Türkçesini bilmiyorum. <laughs>
Executioner oluyor.
Execution.
Tamam. Ya çünkü oyun çok erken safhadaydı. Yani benim Swain'e karşı bir karşı olma durumum yoktu. Genelde Taliyah ve Caitlyn'i öldürdüm savaşlarda. Anivia zaten tek atıyordu herkese. O yüzden öyle bir şeye gerek duymadım.
Duydunuz mu?
Evet, teşekkür ederiz cevabı için.
Hiç önemli değil. Sen onları duymuyorsun ama onlar seni duydular. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Eklemek istediğim başka bir şey yok. Yani.
Peki. Başka sorunuz var mı?
Bu taraftan doğru başka bir sorumuz yok. Teşekkür ederiz.
Peki, teşekkür ederim. Görüşürüz. Devam ediyoruz. Yani devam ediyoruz derken bir kapatalım. Şimdi Oyun for Crew'la birlikteydik. Bundan sonra da analiz masası var. İzlemenizi tabii ki şiddetle tavsiye ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Daha sonra görüşmek dileğiyle Revanş ve Riyak'ta çok teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın.